Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gamer Berke, kanalıma hoş geldiniz. Bugün parkur simülatörde kasacağız. Şimdi arkadaşlar, ben video başlamadan önce biraz kastım oyunda ve yani Sonic gibi koşuyorum. Ve kasmaya devam ki yapacağız. Şimdi şeye gidelim. Gidip. Dın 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 dın. Tamam. Evet. Neredeydi bu ya? Koş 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 koş. New ödülden başlamayacağım. Heh, buradan başlayalım. Got to go fast. Sonic'in sözü. Got to go fast. Got to fast. Ana. Düşüyor. Arkadaşlar çok noobum. Eminim. Whee. Tamam. Ay çok kolay gibi sanki. Arkadaşlar öldüm çık. Ölmedim. Hadi hadi hadi, yapabilirim yapabilirim. No. Arkadaşlar benim bence bunu geçebilirim. Ve yanında bu arada hiç kimse yok. Çünkü tek oynamaya karar verdim. <laughs> Ama yine de yani seviyorum tek oynamaları bazen. İlleyim lütfen bu kadar şimdi ölmeyeyim. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar, devam ki. Oraya geçtim bu arada. Video durdurup geçmem lazımdı. Zordu. Şimdi de yarışa katıldım. Tamam. Prolar var gibi gözüküyor bende. Yani sanki prolar. Bir bin daha alayım. Gotta go fast. And just adam geçti lan beni. Bir pro değilmişim. Bir noob'muşum. Noob'u ta kendisiymişim arkadaşlar. Yani şimdi Mario'ya gidelim. Tamam. Saat King. Dıdın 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 dın. Ya oyunun sesi gitmiş ya. Hani şu oyunun sesi çok güzeldi. Şimdi neden gitmişse. Yani arkada müzik vardı. Ben oyunun müziğini kapattığım için açacağım. Abi, abi lütfen ya.
Çok noob oynuyorum. Gamer'ım. Onu anladım ama noob'um. Dın nı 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 nı. Lütfen düşmeyeyim. Ben bunu arkadaşlar ben bunu geçip arkadaşlar geçtim, şimdi geldim. Oyunun sesini de açtım. Tamam. Şöyle hop tamam. Gotta go fast. Hayır, katılmayacağım. Gotta go fast and boom. Abi boş verin ya. Arkadaşlar sizden istediğim sadece like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoda toplam 3 like gelirse, sadece ben sizden 3 like istiyorum. Eğer 3 like gelirse bu oyunun part 2'sini çekeceğim. Belki yanımda birisi de olabilir. Kerem olabilir. Ben bunu bilmiyorum. Arkadaşlar bunu bilen var mı? Onu geçeceğim şimdi. Aa, çok hızlı, çok hızlı. Arkadaşlar buraya eğer buraya oynadıysanız like atmayı unutmayın. Şöyle. No! Ben belli bunu yapamayacağım. O yüzden tamam. Arkadaşlar yorumları neden kapatıyorum? Çünkü yorumları neden kapattığım için böyle yani küfür gelebilir. O yüzden kapatıyorum ben. Hani bir gün açarım. Yazarsınız bana. Şimdi nereye oynasam, nereye oynasam, nereye oynasam. Rage yapmayacağım. Yarış yapmayacağım. Tamam. Şimdi mesela oyunun kodları var. Kodları işte part 2'de paylaşacağım. Ve ben şu an Gotta Go Fast gibi gidiyorum. Koş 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 koş. Gotta go fast and çok saçmalıyorum şu an. Buraya eğer izlediyseniz like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Go.
Hop. Ya, biliyorum. Çünkü ben bunu 100 kez oynadım. Ouch. Hayır. No. Tamam. Evet. Tamamladık. Şimdi arkadaşlar istiyorsanız bunu oynayalım. Ben bunu yaparım. Oha! Ne kadar yukarı zıpladım. Şuş. No. Hop tamam çıktık. Hadi. Hadi. Zıbıtı çık. Şöyle. Abi bir şey diyeceğim. Burada benim zıplamam neden gerek yok? Onu bilmiyorum. Gözüm yanıyor. Abi hep mavi görünce gözüm yanıyor ya. Ve gözümü kırpmadığım anda yanıyor. Çok saçma bir kelime oldu. Gotta go fast and hop. Şöyle. Arkadaşlar bana Discord'dan da arkadaş ekleyebilirsiniz. Grubuma da katılabilirsiniz de. Eğer Discord'dan grubumuza katılırsanız sevinirim. Yani şu an çok kişi değiliz. Evet. Dur şöyle. Ta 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 ta. Abi ben ne kadar noobum ya. Bari gotta go fast yapalım. Abi illa bedtime olacağız. Bam bam. Abi neden burada şey koydunuz? Server bana ne? Girerim. Arkadaşlar şimdi bu bölüm yani kolay. Bazılarınız geçemiyorsanız yani noob değilsiniz. Kolay burası. Evet. Gerçekten kolaymış. Oha. Bu buldum sanki. Enen. En.
En. Evet. Çok pro bir oynayış yapıyorum. Çünkü ben gamer olduğum için. Whee! Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi şey oynayalım bence. Oha, bu ne lan? Whee! Hop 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 hop. Hop şöyle. Şimdi bir şeye girip ve videoyu sonlandıracağım. Sonlandıracağım. Got to go fast. Gotta go fast. Got to go fast. Bak, taktik. İşte taktik budur. Taktik budur. Hop. Hop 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 hop. Abi Green Hill'da da düşmem yani. Abi bir dakika, ne diye okunuyordu bu? Green Hill. <laughs> Arkadaşlar neyse, videoyu sonlandıralım. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.